Hmm.
Forget that round. On to the next.
Oğlum what yazıyorsa crossplay açık demek. Ben bizde crossplay açık değil. Galiba tournament'ta açık crossplay. Crossplay.
Head in. Stay frosty.
Bak.
Bu ne lan? Shotgun mı bu?
Amına koyayım, hepsi sağdaki kişi.
Bu nasıl silah? Bunun nasıl silah olduğunu bulamadım. Çözemedim. Shotgun mı? Sniper'ımsı shotgun mı?
Shotgun gibi bir şey galiba.
Bu nasıl o kadar? Sen nasıl hızlı sıktın lan bu kadar?
Ee, bilmiyorum. R ikiye bir abandım. Senin sesini duydum diye. Yoksa ben de tara şeye bir kere basacaktım sadece. Birisi benim flash'ımı yedi. Oha!
Bitch.
Ne, nereden vurdu o, merak ettim.
Aşağıdan.
Ha.
Ben de onu kovalıyordum. Bu ne lan? Oo.
Evet.
Şuraya geçeyim de ben bir nişan alarak.
Biz tek atamayacağız, onlar atacak şimdi gibi.
Evet. Vuramadım bile adamla. Ekranım öyle bir sarsıldı ki.
Evet, ben tek atamadım. Ben tek atamadım.
Soldan geldi, soldan geldi.
Abi ben tek atamadım tabii ki de.
Solda, solda.
Adama var ya, bu body shot attım ilk başta. Vuramadım. Tek atmadı peki. Güzel oyun.
Ben vuramadım, ekranı çok sarsıldı.
Çok hızlı scope açıyormuş lan bu. Üçü de oradan bakıyor galiba. Evet. Aa, bir v bir base'ten sıkıyor. Eğiliyor. O siktir. Ha. Oğlum sana geri döndü sandım o.
Adam attı.
Ben de geri döndü gözüktü de.
Adam beni görmemiştir bile. Öyle bir eğildim ki orada.
Let's do this.
Bizim adam nasıl?
Aha. Ne bileyim.
sıfıra dört gidiyor. Bu arada şeyim var. Ee, ha.
Öldüm.
Steam. Diyecektim de.
Aa doğru, görmüyordum. Bastım bas. bir ve bir solda.
Uy.
Nice.
Çok sıktı.
Üçünü de sen aldın.
Evet gördüm.
Adam ötür, ben de üçünü aldım. Ay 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 ay, adamı vuramıyormuşsun.
Evet evet evet. <laughs> Orada işte gitti komple elim.
Match point. Hadi bakayım. Sıfırız. Ee, soldan yardırıyorum.
Tamam.
Vurdu ya, biraz vurabildim.
Allah kahretmesin.
Sığmaz abi.
Abi oğlum eğilerek gelmiş. Daha nereden nereye?
Ben ne yapıyorum?
Steam'im var. Allah aşkına sağa bak geri zekalı herif. İki el round oldu hiç şuraya bak ne yapıyor.
iki yüz iki kill alabilmiş. Yo, iki yüz damage verebilmiş.
Bir.
Bu ne lan?
Evet. Bir, bir kill almış bir.
Aynen. Ay ay ay, aynı yerde durma yok.
Hı hı. Bir canı var sendekinin herhalde.
Aa, aa pusmuş kutunun arkasında. Solda. En solda kutuda. Bak orada. Önünde. Kutu. Kutunun arkasına girmiş ya.
Kutuyu tam olarak hangi kutu?
Toz duvar gibi bir şey var ya orada bak.
Ha evet tamam anladım.
Şu hemen orada duvarın yanında.
Evet evet.
Eğilmiş oraya. Yani yardırdım, göremedim onu.
Hı hı. Bizim adam güzel taşıdı bizi bu arada. İki, iki kill almış.
Fena. Fena.
Hı, diğer takımı bekliyoruz.
Hızlı bitirmişiz.
Semifinal. Evet, biz bayağı hızlı bitirmişiz. Tek bitiren biziz.
Evet.
<laughs> Şimdi semifinal var.
Şu an şiş.
Maç final var. Yedinci maç.
Şu an bak on altı saniye, on beş saniye bak. üçe beş birileri bitirecek birazdan.
Hı hı.
Oo, diğer tarafta da var adamlar.
Evet, diğer tarafa havaya satacağız galiba.
Oğlum o herkesten önce bitirmişiz.
Anlamadım. Evet. Yok, Lima Team var bak, altıya bir gitmişler. Onlar da bitirmiş ama ne zaman bitirdi bilmiyorum. En sağda.
Onlar direkt gördüm gördüm direkt bitirmişler. Biz beşe altıya üç yapmışız biz. Onlar da az bitirmiş.
Büyük ihtimal onlar triple stack ama ya.
İyi mi? Bakalım çekişmeli gidiyor. Direkt ezen kimler var? Ezen var mı? Bir tek Limon mu ezmiş?
Lima ezmiş evet.
dörde üç. Hadi bitirin ya. <laughs>
Büyük ihtimal şu limalara kapışacağız ha, biliyor musun, bir süre sonra eğer alırsak.
Bir şey değil mi? Üçüncümüz bot, biz ne yapacağız?
Evet. Aa, üçüncümüz yok değil mi bizim?
Evet. Az önceki adam üçüncü.
Ha doğru. Doğru.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum. Kaybedeceğiz.
Üçüncü yönden salalım, biz sonra gidelim. En azından yerlerini falan görürüz böyle az bir şey var zaten.
Olur.
Bakalım hangi harita. O training haritası gelmesin de.
Hmm evet. Kötü harita. Bak triple stack geldi karşımıza.
Uh-oh. O ne lan köpek? What?
Evet benim lan köpek.
Köpek?
<laughs> Bilmiyorum, geziyor öyle.
Köpek?
Aa, sana de var. O adamda da var evet.
Ben de ben de Hangi harita lan?
Şey olsaydı mesela bir kişi daha bizde.
Playing Hill. Hill'in hangi haritaydı?
Aa, bilmiyorum.
Oğlum hepsi Ghost abi. <laughs>
Evet.
Ha, bura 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 güzel.
Ay burayı ben hiç bilmiyorum. Hiç oynamadım.
Yani düz yer duruyor, adamlar karşına çıkıyor.
Bir kere girmişimdir en fazla.
Gunfight.
Evet.
Aa bu shotgun Deagle.
Çok güzel. Tek.
Bak adamlar karşıda abi. Görüyorsun. Ben şu sol şuradan, neredesin abi?
Evet. Ben buradayım.
Bak bak şuradan yardırıyorum ben.
Tamam.
Ne var? Semtex Flash, okey.
Tears them down. Go!
Geri gitti.
O siktir. Yok oldum. Aa, bizimki de aldı birini.
Sonuncu saklanıyor galiba.
Tamam, ben değilim de arkamdan geldi.
Nice.
İlk defa oyunda ses duydum. Baba nasıl ses duymuşum?
Helal. Ne yapmışsın lan adama?
Parçalamışım. Bütün mermileri tutturmuşum herifi.
Peki sağdan yardırıyorum. Şuradan sonra nişan alarak git. So önüne adam çıkacak.
Aa. Bir düştü.
Orada adam var. Çok güzel.
Evet, öldürdüm.
Two wins down. Keep up the pressure.
Çok ses çıkardılar. <laughs>
<laughs> Bombama düşmüş biri.
Ha?
Bir hava al, balkona çık.
Niye ben öyleyim?
Show them what we do.
Güzel, devam. Silah biraz dengesiz ama olsun. Oh shit.
Ay sağda. İki hemen mi? Çok iyi ya.
Aa.
Taşıyorsun.
<laughs>
Of.
Evet, üçünü de iki elde ben alıyorum. Güzel, herifler psikopat gibi değilmiş.
Hasar verdim de elli canı kaldı adamın. Hemen önünde adam var. Give me some kill diyor lan bizim adam. Oo, bir canım kaldı.
Kimseyi görmüyorum.
En sağdayım ben. Tamam aldım. Whee!
Ne yazdı adam temin? Give me some kill.
Give me some kill.
Ha.
Artık bir canım var. Böyle tarıyorum sağ solu. <laughs> Hangisi tutar diye.
Al sana give me some kill amına koyayım.
Ay. Bir canı var. Bakayım kaç canı varmış. otuz canı kalmış ya.
Aynen otuz can.
Down. One more, we win.
<laughs> altıya sıfır mı gidiyoruz?
Olabilir. Adamlar şey yaptı böyle, tırstık, pusmaya başladılar.
They've almost
Sen hiç ölmedin bu arada.
Evet, hiç ölmedim.
Oo, güzel scope.
Ha siktir.
Araba tırın arkasında.
E, flash'ımı yedi bir tanesi. Bombamı yedi.
Bir o bombamı ay verdik. Biri taşın arkasında, biri otobüs tırın arkasında. Bu gördün adamı?
Görmedim.
Solda, solda şeyi parladı, ismi parladı.
Ten seconds.
Tamam. Ta- taşın oralar, önünde o da, tam önünde. Aynen orada bir yerde. Dikkat et.
Gördüm, ismi çıktı.
Çok güzel.
İsmi çıktı, evet.
Молодцы, ребята.
Soldaki adamın da ismi çıktıydı, o yüzden gördüm dedim. on iki sıfır.
Evet.
<laughs> Aga be klan. Evet, hızlı mı bitirdik bakalım.
Yok ya, şeylerle aynıyız.
Evet.
Direkt adamlar geldi.
Kimlerle? Aa direkt.
Charlie Team.
Oo. Adamlar da.
Adamlar Adamların takımı girmemiş o takım.
Yo.
V S atmamışlar. <laughs> Yukarıya bak. Eksi var.
İki takım. Yo yo ay bir dakika lan. Ha evet. Bir takım girmemiş. Diğer takım da girmemiş sonra.
Hmm, bu el alırsak final maçı oynayacağız. Güzel.
Bak şey olmuş. Charlie. Eee What the f...
Hayır, Charlie Team V S atmadan bizim yere geldi. Onlar diğer takım çıkmış.
Tamam de komple çıkmış.
Evet.
Maç bir yok.
Aynen aynen.
<laughs>
Biz götümüzü yırttık amına.
Biz üçüncü oyun oynuyoruz. Adamlar iki oynuyor galiba.
Evet. Güzel. Demek ki birazcık belki noob olabilir onlar.
Bakalım Blood Finger Finder Ahmet. Ahmet'in ismi niye sarı parlıyor lan? Benim de parlıyormuş.
Evet.
Sniper. Oo silahları şey. Gold ve gümüş. Bunlar oynuyor.
Ali'ninki de gümüş ve gold. <laughs> Ama Ali <laughs> yani.
Ay gü- gümüş şey oluyor. O klasın tamamen klasın tamamını yapman lazım.
En iyi O P'si mi? Ha. Evet.
Assault klasının bütün hepsini gold yapman lazım.
Oh. Peki.
Güm- gümüş de yok gümüş diyorum. Değişik böyle turkuaz karışık bir renk var ya.
Deneriz ya bir şeyler, bakalım ne olacak.
O nasıl yapılıyor lan o? Hep bütün silahlarda yapmak gerekiyordu galiba.
Hiç fikrim yok.
O iyi bir de crossbow verdim.
Bok gibi silah verdi. Evet.
Aa güzel lan scope'u iyi.
Ben tutturamıyorum bununla ya.
Tamam tamam tamam. Scope, scope'u güzel. Pistolle oyna, pistol var.
Denerim.
Bıçak var. Atlıyor. Atılan grenade. Ok var.
O evet, o adam bayağı psikopat gibi oynuyor bu arada. Söyleyeyim. Son kişi çok kötü oynuyor. Zıplıyor sürekli. Çok zıplıyor. Dikkat et, çok zıplıyor.
Ne alaka? Aa çok bağırdım ama ne alaka?
O siktir.
<laughs>
Ne?
Bana olanı gördün mü?
Senin ekran dönmedi galiba. Ben de öyle gözüktü. Ekran dönmedi gözüktü.
Hayır. Adama bıçak attım. Ya melee vurdum, vurmadı. Adam zıpladığı için vurmadı. Ez yanmıştım ki.
Evet.
<laughs>
Abi onların nasıl o şey var? Hmm. İyi, bu sefer taşıyor bizimki, güzel.
What? dört kill.
Gene bıçak almış. <laughs>
Adam bıçakçı çıktı lan.
O soruyu my noob var ya, birebir versus at çok fa habire spam yapıyor, zıplama zıplama zıplama.
Ya noob be ya. Fucker host. La abi yazıyı okuyordum demeye yedim. Ping beş yüz doğru lan, bende de ping var.
Siktir lan.
Bu arada harbi ping var. Adama vuruyorsun iki saat sonra geliyor. Sende ping var mı?
Çok güzel öldürdüm adamları <laughs> azıcık.
Sende ping var mı?
Çok az.
Çok az mı? Adamı az önce vurdum. iki saniye sonra geldi.
Yani o kadar değil.
Benim öyle şu an. Büyük ihtimal karşının da öyle. Mi beş yüz elli yazıyor.
Soldan geliyor.
Ya de ya şansa vurdu ya. Bir tepede.
Az siktir ya. Hmm. Hiç vermemişiz gene ya. Belki alır, ne bileyim.
Bu adam klavye mouse gibi lan.
Bu değil mi? İki kişiler de ha.
Hmm.
Alan gibi. Evet.
They're making us fight for it. Keep at them.
Bende niye ping var abi?
Bu da ben sattım.
Yo ben de sattım.
Yukarıya çık diyecektim.
yüz elli pingim varmış.
Oldu.
Triggers pulled. Let's go.
E account'ta as shotgun vardı. Hmm.
Evet.
Oğlum ışınlanıyorum lan. Kör oldum.
What the fuck? Abi ne alaka, ne oluyor?
E diyorum ya sana işte ping var. Öldüm. Öldüm yok artık. <laughs> Niye ping var abi?
Bilmiyorum yani, anlamadım.
üç yüz iki yüze çıktı pingim. Yükseliyor, her her tur yükseliyor. Şansı almamız lazım. Spamlayacağız. Ya.
Abi shotgun tek atmıyor.
Ping var. Ben mesela adama şu an damage veremiyorum saçma bir şekilde.
Evet, aynı şekilde bana da oldu.
Bak bak.
Damage almıyor. Ta- tamamen böyle içine sokman gerekiyor nedense. Scope'u anlayamadım ya, değişik. Bu ne?
Kaç pingim var şu an?
Kilo. Kilo ile ben V S atamam.
Of, altı yüz ping.
Bence sorularda var. Yep.
altı yüz ping. beş yüz altı yüz. Soldan geldi içeride.
Sağa bakıyorum bir. Sağdan o tek bir v birsin. Ananı sikeyim.
Abi ne oluyor? Işınlanıyorum. Alt katta.
Aldım.
Sen şu an pingten kazanıyorsun.
Geç öyle bir R G'ye spamladım ki temin. <laughs> Korkudan tabancaya geçip.
Abi şu an yüzde yirmi packet loss var bende.
Ben onları göremiyorum.
Abi şey yapacaksın. Options'a gireceksin. Account'a geleceksin. Oradan görüyorsun.
Tamam reis sensin.
Flash'ım yedi bir tanesi. Aa, ikincisi de oradaymış. Ee, orta kulede adam var. Diğerini bilmiyorum. Ee, otuz canı orada, bizimkinin öldüğü yerde. Soldan gelebilir bak. Evet. Çünkü oraya gitmişti. Yanlış görmüş.
sekiz yüz pinge çıkıyor, ne oluyor lan?
Olur. Olur olur.
Bir baksana, options'a girip baksana bir.
Onlar bozuk. Bakarım bu elden sonra ya.
Nasıl bozuk?
Allah sonra.
Options, account, account, account'a gireceksin.
Tamam.
Of, saçma aslında oyun.
<laughs> Fight'a bak.
Hı. Soldan geldi.
Aldım.
Baksana hemen bir. Options'a gir, oradan account'a gel en sağda.
Ekran ortalama.
Şu an beş yüz elli. Ve o yüzde on paket loss'um var.
beş yüz elli. Yani adamlar sizi o yüzden vuramamış diyorlar. Neyse, final rounddayız lan. Onlar gene altıya sıfır bitirmiş.
Şans.
Onlar sürekli altıya sıfır bitiriyor. Evet, boss'la kapışacağız.
Evet. Doğru.
<laughs> Tamam. Mia Khalifa. Evet, bu adamı görmüştüm ben. Karşıma gelmişti. Güzel oynuyor Mia Khalifa. İsmi komik ama evet yani. Güzel oynuyorlar. Clay Moss büyük ihtimal bunlar ya. Bence. Şimdi bunu kazanırsak bize Legendary skin verecek.
Kazanabilir miyiz acaba?
Adamlar altıya sıfır bitirmiş, evet. Bakalım. Umarım siz gene laklı olursunuz da adamlar sizi vuramaz. <laughs>
Sen bayağı hostun galiba.
Olabilir, bilmiyorum. Yani altmış yetmiş. Bir kere yüz elliye çıktığını gördüm şimdi.
İşte bizim beş yüz elliydi bak. Mermiyi basıyorsun kare değiştirmeyi.
Kill me off. The Pigeon.
Eyvah, eyvah.
The overtime flag to win.
Shotgun verdi.
Bir dahaki turnuvaya adam gibi biriyle girelim bu arada.
Yep.
T
Right, move your ass.
dört vuruyor lan tabanca. What the fuck?
Ping var. Ping var. Evet, hala beş yüz elli.
Keşke tabancaya geçseydim ya.
Pingim var abi. Sende ping var mı?
Yok. Nasıl ping? Bizimkine de ping var.
Take a breath.
Karşıda ping yok.
Aa, adama shotgun'la sıksaydım keşke ya. Uf.
Karşıda ping yok abi. Biz sadece bize ver. Ya da bende var falan.
Bende yok hiç. Hiç yok hem de.
Bende var abi beş yüz elli.
Tabanca dört vuruyor bu arada.
Uf, shotgun'ı spamlayacağım abi. Oto shotgun değil mi birader?
Evet. Alacak bizimkisi canı bir. Bu nasıl bir fight dönüyor? <laughs> Vurun artık birbirinizi.
Adam ölmedi.
We've set the tempo. Keep it up in the next round.
Abi çok saçma.
O öyle.
Abi
The Blood filmi.
adama sıkıyorum sıkıyorum.
Right, move your ass.
Evet.
Abi de pistol verdi.
İki kişi sağda.
Of, beni görmeden vuruyor ya. Beni görmeden vuruyor ya. Çok saçmasın oyun. Ben hiçbir şey yapamayacağım otur. altı yüz pingim var.
Headshot atsan teker mi?
Ten seconds.
Canı altmış dokuz birinin.
Çift geziyorlar ki ya.
Secure that objective.
Yeah. <laughs>
Çok iyisin ya.
Alırız ya bence bunları.
Bu bana bir şey bakma abi. Benden bir şey, pek bir şey bekleme. Benim oradalar. Abi durduk yere damage yiyorum. Ha, asist aldım.
Arkamdan geldi, headshot dedim. Orta kısım sağ tarafta. Hemen sağ tarafta eğiliyor. Diğerinin elli canı var. Senin azmış.
Ten seconds.
Tabanca çok sekiyor bu arada. Seni vuramayabilir bak. Orta kısımdayken. Çok laklısın evet.
Round. Pick it up.
Onu gördün mü?
Get ya.
Geç gördün.
Evet gördüm adamı da. Yok artık be.
Evet demeyiz.
Let's get this done.
Bu ne Grau? Bir tık iyi mi de orta kısma pushluyor.
İyi, bunda bir şey yaparım artık. Sıkacağım sadece. Sikerler, sıkamayacağım. Şaka yapıyorsun. Mia Khalifa'da ping yok abi.
Mia Khalifa kaldı. Pingi yok onun. Tepede tepede.
Çok geç gördüm.
Yeni ismi parladı yedi.
Aa, güzel campliyorlar.
Abi pingim <laughs> çok saçmasın ya. Niye bende yüzde yirmi packet loss var? yüzde yirmi ne?
Steam'in var.
Biliyorum. LOL kill aldım. Şeyin içinde, hangarın içinde bana geliyor. Benim orada.
Ama aldım onu da.
On to the next round.
Ben sana şey vereceğim.
Hı hı.
Hmm, yerlerini söyleyeceğim.
Tamam.
Birini bombayla aldım.
Let's do this.
A U K. A U K'la da sen şansa bala vurursun. Damage'lerin garip sayılır senin.
<laughs> Bak şimdi buraya yatıyorsun, sıkıyorsun abi.
İki kişi sağda.
Yok.
Aa,
Shake it off. Focus on the next round.
çok sadece sadece dürbün var bu silahta sanırım. Herifler onlara pushlamamızı bekliyor hep. Bu arada full base tutuyorlar. Birine vurdum. Şu an tek bende ping yok sizin şeyde.
Evet, bende var. Adam beni pingsiz görüyor orada çok rahat bir şekilde.
Ha iyi.
That's the way. On to the next
Bir o Legendary skin alalım ya.
Bizimkinde de ping yok.
Çok merak ediyorum o Legendary skin'i. Bir silah veriyor ama bizim adam da fena ping var.
Bizim adam.
<laughs> Bence.
Bende de var ha.
Steam var gene.
Okey. Şuraya yatacağım, sıkacağım abi.
İki kişi sola gitti.
Ya. Bomba gör, bombayı görmedim bile.
Abi biri benim bombaya düştü. Lütfen vur onu. Helalsin. Hadi al onu. Ya.
Forget that round. On to the
Abi çok saçma. Bomba gelmiş yanıma, biliyor musun?
Evet, benim bomba patladı. otuz saniye sonra adama kill saydı benim.
Sende de ping var şu an. Sen bekle. Pusma, biz bir şeyler yapalım.
Ben de bekleyelim, evet. Evet evet. Pushlamayayım.
Ya şu, şu sağa gideceğim. Pusacağım.
İki kişi sağa gitti yani. Sola gitti. Sağ, sola gitti. İki kişi.
Tamam tamam.
Onun on canı var. Steam'im var bu arada.
Bastım iki tane.
Helal.
İkisini de bastım.
<laughs> Random bu sıkıyor. Baba baba bizimkine bak. Oy.
<laughs> İyi vurmuş.
Evet. Umarım sniper vermez.
Ay sakın vermesin. Aa.
This one.
<laughs>
Let's push.
Şaka mısın oyun?
Evet. Düştü bir tanesi. Birisi sol sağda.
Aa, bende adam var, yardım.
Düştü bir tanesi.
Ben, sonuncu bende. Oyalıyorum, vur şunu.
Tamam <laughs> tamam. Bombaya oturuyordum. Onu ondan kaçtım. İyi, nice.
Kazandık.
Evet, bütün finali aldık.
Pingime bakayım. En sonki pingim beş yüz elli. Packet loss yüzde on. Fotoğrafını çekeyim abi. S S alayım mı şurayı?
<laughs> Al. Güzel. Şu an bitti galiba, değil mi?
Ay alamadım. Aldım mı?
Waiting. Aynen bak bize verdi.
Evet, birinci oldun diyor.
A U G skin'i vermiş. Güzel.
Bir dakika bir dakika. Bu S S alabilir.